Merhaba sevgili arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir hepiniz de. Ben hemen bodoslama gireceğim <laughs> konuya. Canım sıkıldı tabii ki. Bir arkadaşımız bir eleştiri yapıyor bana. Diyor ki sen herkesten iyi mi biliyorsun her şeyi? Sen tecrübe anlatmıyorsun ki ders veriyorsun diyor. Önce biraz tabii ki nefsime hoş gelmedi bu sözler. Biraz üzüldüm ama sonradan vallahi hak verdim. Doğru söylüyor. Yani öyle bir dünyada yaşıyoruz ki, öyle bir yerde zamanda yaşıyoruz ki kimse bir diğerinden nasihat falan almak istemiyor. Babasından nasihat almak istemiyor. Annesinden nasihat almak istemiyor. Kendince doğruları ben bulurum, ben bilirim diyor. Bazıları üşengeç, hani üşeniyor. Bildiği veya o sokaktan öğrendiği şeyleri çok doğru sanıp kafasına kazıyor. Çünkü biraz ilerleyip onu test etmek, onun doğru olup olmadığını ortaya çıkarmak gibi bir derdi de yok. Onun için ben bu formatı değiştirdim kardeşim. Şimdi kafamdaki o deli sorular var. O soruları sizlere soracağım. Soracağım. Lütfen bana yardım edin. Allah aşkına ne derler, yorum yazın. Ben de sizlerden bir şey öğreneyim yani. Çünkü benim derdim paylaşmak zaten. İçinizde eminim, çok çok eminim benden çok akıllı, çok tecrübeli insanlar da vardır. Ne var yani bir fikrinizi paylaşsanız? Ya bazıları için de öyle kıymetli ki fikirleri, yani utanmasa para isteyecek karşılığında. Evet, gelelim sorumuza. Şimdi uzun zamandır ülkemiz bir finansal terör diye adlandırdım. Terör içerisinde. Bir takım vaatler veriliyor halkımıza. Bu vaatlere kananlar perişan oluyor. Örnek ben. Diğerleri de kös kös seyrediyorlar. Korkuyorlar. Yani şöyle bir düşünebiliyor musunuz? Bir fabrika veya bir iş sahibi, müteahhit diyelim ki mesela, inşaatlar yapıyor. Oradan elde ettiği karı niye dağıtsın lan? Niye dağıtsın? Onu tutacak, başka daireler yapacak. Arsa alacak. O arsada yeniden şeyler yapacak. Sonra fabrika diyelim. Ben birkaç tane fabrika müdürünü tanıdığım için söylüyorum. Adam diyor ki kazandığım parayla ben büyümem lazım. Yani bir takım aletler almam lazım. Bir takım işte odalar yaptırmam lazım falan filan. Bunları yaptırmazsam ben çökerim, ölürüm ben diyor. Şimdi sen durmuşsun Sayın Sabancı. Diyorsun ki gelin size para dağıtayım. Sayın Koç Diyorsun ki gelin size para dağıtayım. Yani siz 10 lira verin, ben size 1000 lira vereceğim. Anasını. Nerede bunun şeyi? Bu nedir ya? Bu nasıl bir şey hayattır ya? Aklı ereniniz varsa Allah'ı aşkına bunu yazsın bana ya. Bu nedir ya? Bunda ne ayak var? Bir de en çok üzüldüğüm ve de korktuğum ve de telaşlandığım husus şu. Bu öyle dalga dalga yayınlıyor ki. Geçenlerde A101, şu market A101 bana bir bildiri göndermiş. Diyor ki işte bize 1000 lira yatırın, size 10.000 lira verelim. Ya hadi bunlar aptal mı diyeceğim ama şu iki şey beni çok telaşlandırıyor. Bir, kimsenin sesi çıkmıyor. Kimse çıkıp da ya siz sahtekarsınız. Siz işte ben size katıldım. Ben size katıldım ve siz benim paramı vermediniz demediği gibi bu ülkenin Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı, bakanlar da eski bakanlar, yeni bakanlar, İmamoğlu şeyden çıkıyor, hapisten çıkıyor, bunun reklamını yapıyor. Tamam mı? Yapay zekaya yapıyor. Eyvallah. Eyvallah. Peki niye dönüp demiyorsunuz ya? Sen bu yapay zeka ile bu işi yapanları tanımıyor musunuz? Yani teknoloji bu safhadayken sizin o acar polisleriniz, istihbarat teşkilatınız bunları bilmiyor mu, tanımıyor mu? Şimdi el cevap tanımaması mümkün değil. Peki niye önlem almıyor? Geçenlerde bir şeyde videomda ona şey etmiştim. Herhalde mevzuat yok. <laughs> Yani ülkenin Cumhurbaşkanı bile ya siz ne yapıyorsunuz ya, ben niye böyle konuşturtuyorsunuz, ortaya salmışsınız şey diyorsunuz demiyorsa beni bir telaş alır yani. Bayağı panikteyim yani. Çok rica edeceğim. Çok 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 rica edeceğim. Yani sizin de bildiğiniz bir şey varsa, bir çözüm öneriniz varsa ben zavallıya da bunu iletin lütfen. Aşağıya alta yorumlara kısaca yazın lütfen. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Tekrar tekrar söylüyorum. Beni burada yalnız bırakmayın.